Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Şimdi sizinle Brookhaven'da ev ve banka soyacağız. Üf, çok güzel olacak arkadaşlar. Sizinle çok güzel yerleri soyacağız. Hırsız olacağız. Hırımız olmayacak yani, tamam mı? Hırımız olmayacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Mükemmel katta bir hırsız olacağız arkadaşlar. Anam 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 anam. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz. 100 saat bekleyelim arkadaşlar. Tabi bilgisayarlardan oynarsak tu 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 tu. O kadar iyi oynarız ki. Bu ne ya? Anam anam anam. Neden o kadar yorgunum? Şimdi hırsız olunca, her yeri soyunca para keyfi olacak. Okey. Para keyfi olunca oh, para kasası. Ay. Yanlışlıkla şey dedim ama neyse. Para kasasını soyacağız. Ve para havuzu yapacağız arkadaşlar. Ev 21'de yangın olmuş. Ama bana ne? Benim tek düşündüğüm ev soymak. Değil mi arkadaşlar? Ev soyunca bir sürü paramız oluyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Tamam. Bomba bomba. Nerede bomba? Ha, şurada bomba varmış, onu aldık. Şuradan da şey alalım. Tamam arkadaşlar. Ev soyacağız. Mükemmel olacak. Ha, ha. Tamam arkadaşlar. Patlat gitsin. Patlat. İstediğin gibi çal. Ama ben buradan ayrılmış olacağım. Bay bay. Bay bay para kasası. Evet, banka alarmı çalıştı. Koş koş koş. Patron, görevi tamamladım. Aferin sana kölem. Tamam neyse arkadaşlar, boş verin patronu. Nasıl bir patron ya? Patron dediğim böyle köle demez. Aferin. Hizmet. Aferin hırsızım der yani. Ne şuradan buluruz. Bakalım bakalım. Ne oluyor? Eymen Pro. Onun evi soyulmuş, geçmiş olsun. Neyse, Türk diye evini soyarım ya. Arkadaşlar. Patlat patlat. Ya ha tamam. Yangın olsa beni ilgilendirmez kardeşim. Yangın olur olmaz hala evini soymuş olacağım.
Bakın ses duyuyor musunuz? Bu polis sesi. Ya sen daha boyun çok küçük. Ben alacağım ben. Arkadaşlar ben alacağım. Kaç kaç. Kız da ev soyacakmış. Bakın. Bakın. Aga be. Neyse şunu da soyalım. Ağlamasın yani. Evim gitti diye. Boş verin ya. Bu iş bize göre değil. Biz böyle bebe işleri yapmayız. Şimdi şu Nono'nun evini soyacağız. Uf. Evi de kilitliymiş. Kilitli olmayan evleri severim. Banka kasası kapatılacak diyor. O hepsi, bankayı ben soymadım mı? Ben soydum. Bak kız benimle birlikte soyma. Sana para mara falan yok. Sana para yok. Sen gelmeyeceksin. Aynı evmiş ya. Tamam arkadaşlar. Ve arkadaşlar 5 abone olunca polis serisini çekerim arkadaşlar. Bunu demiş miydim ya? Yok dememiştim herhalde. Of. Sen niye varsın ya? Arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şu an ikinci evimizde soyduk arkadaşlar. Ya bak beni niye? Bu kim ya? Ya bir gidin ya. Polismiş. Ya ev gitti ya. Ne güzel ev soyacaktık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Başka ev soyacağız. Eymen falanmış. Tamam şimdi bu ev soyacağız. Bu Arapmış. Tamam arkadaşlar. Annem koş arkadaşlar koşun. Tamam. Şu an üçüncü ev soyuşumuz olacak. Bu ev bir ev soyamamıştım. Neyse arkadaşlar bu evi de soyup hemen. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Videoyu kapatıyorum. Ama 5 abone olsun. Tamam arkadaşlar bay bay.